Aa, merhaba, siz de mi buradasınız? Ben şimdi bir çay koyuyorum. Sonra videoda buluşalım. Gerçekten güzel şeyler konuşacağız. Özledim sizi. Görüşmek üzere. Tekrardan merhaba güzel insanlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mihri. Burada ne yapıyoruz? Okumaya vakti olmayanlar, okuma düzeni oluşturmak isteyenler, Reading Slump'tan yeni çıkmış olan insanlar için kısacık kısacık öykülerden oluşan işte hem öykü kitapları hem de kısa hacimli kitaplar öneriyorum. Aynı zamanda biraz kişisel gelişimle falan ilgileniyoruz. Bu video biraz uzun olabilir diye düşünüyorum. Neden? Çünkü aslında ben bir iki video çektim ama içime sinmedikleri için sildim. Onların toplamı gibi bir şey yapacağız. Ama mümkün olduğunca sizi çok oyalamadan <laughs> hızlı bir şekilde halletmeye çalışacağım. Bir sürü konumuz var aslında konuşacak ve şu an bende hepsi dağılmış gibi duruyor ama bakalım toparlayabilecek miyiz? Mikrofonumu takıyorum. Önce göstermek istediklerimle başlıyorum. Sonra akışa göre devam edeceğiz. Yani önce Eylül'ün ilk bitenlerini göstereceğim. Sonra şu an çapraz okumada okuduğum kitapları göstereceğim. Almak istediğim kitaplardan falan bahsedeceğiz. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Hemen başlayalım. Evet, şimdi önce neyi göstereceğim? Önce dişil enerji kartlarını göstereceğim. Bu <laughs> benim kendime doğum günü hediyelerimden biri. Daha doğrusu benim seçip abimin aldığı hediyelerden biri. Ama çizimleri çok güzel. Ay parlıyor galiba. <laughs> Hop, şöyle yapalım. Şöyle göstereyim size birkaç tanesini. Ay parlıyor. Böyle dişil enerji kartları var ve işte kitapçıkta o kartların görsel açılımları ve işte günlük ödevler mevcut. Instagram hesabıma göz atarsanız ki ve göz atmışken takip ederseniz çok <laughs> sevinirim. Orada da bu kartların günlük olarak hem sizin için hem kendim için bir tanesini çekiyorum ve ödevini paylaşıyorum. Oradan günlük olarak kartları görebilirsiniz. Çok severek aldım bunu, çok istiyordum. Şimdi çok isteyerek alacağım bir tane daha kartlar serisi var. O ama böyle tarotsal ya da işte spiritüel bir şey değil. Daha çok bir çalışmaya yönelik bir kart. Neyse gelince göstereceğim. Spoiler vermeyeyim şu an. Eylül'ün ilk bitenlerine geçelim o zaman. <clears throat> Şöyle ki ben uzun süredir şiir kitabı okumuyorum. Hatta kitaplığımı düzenliyorum videosunu izlediyseniz şiir kitaplarımın tamamını kitaplığın arkasına attım. Artık görmüyorum, görmek istemiyorum gibi bir durum var. Sonra D&R'da gezerken bu güzel kitabı gördüm ve kapağına vuruldum. Yalan yok, gerçekten hiç nedir ne değildir okumadan, şiir olup olmadığını bilmeden böyle rastgele gezerken kapağına vuruldum. Çünkü böyle şey sanki antikacılarda, ne bileyim bit pazarlarında gezerken kayıp aile albümleri bulmuşsunuz gibi. Ben böyle kayıp fotoğraflardan, gözüme hoş gözükenlerden böyle evimde bir köşe oluşturmak istiyorum ve başkalarının anılarının <laughs> benim evimde yaşamasını istiyorum nedensizce. Ve kitabın kapağını görünce de vurularak aldım. Ve şiir kitabı olduğunu görünce dedim ki bu bir işaret, yeniden şiir okumaya başlamam lazım. Ama neden şiir okumayı bıraktığımı hatırladım. Çünkü ben hüzünlü şeyleri okumaya bazen çok tutulabiliyorum ve işte Aşk acıları, hüzünlü travmalar, işte çocukluk anıları vesaireler, kayıplar, yaslar falan ve bu beni yoruyor. Yani zevkle okuyorum ama sonra içimde uyandırdığı duygular beni gerçekten zorluyor. Yine aynı şekilde bu kitap da öyle oldu. Yani tek günde bitirdim ama gerçekten beni zorladı. İşte yurdundan koparılmak, yas, çocukluk travmaları, kimlik bunalımları vesaire içeren bir şiirler toplamı ve birçok ödül almış bu arada. Gerçekten şiir okumayı seviyorsanız, hüzün duygusunu, işte hissetmek istemediğiniz bazı negatif duyguları ya da hatırlamak istemediğiniz şeyleri görmekle alakalı bir probleminiz yoksa gerçekten bu kitaba bakın derim. Çünkü ben daha pozitif olduğum bir noktada okusaydım bu kitabı belki daha iyi hissedebilirdim. Ama şu an negatife düşmeden daha günümü pozitifte geçirmeye çalışmak için çabalarken bu kitaba denk gelmek beni biraz üzdü. Yani güzel bir kitap, mutlaka okumalısınız der miyim bilmiyorum ama ben şu an bunu okumamalıydım bence. Ve işte bu kitap bu profilde uzunca bir süre göreceğiniz son, son şiir kitabı olacak. Başka şiir kitabı okumayacağız. Şimdi <laughs> Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı hepimiz biliyoruz. Filminden de kitabından da. Aynı zamanda Matilda diye bir film ve kitap var. Yine aynı yazara ait. Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı yazan insana ait. Çok eğlenceli ama çok da hüzünlendirici bir öyküsü olan bir kitap Matilda. En kısa zamanda onu da almak istiyorum. Hatta Netflix'te 2024 yapımı olarak müzikalleştirilmiş yeni bir versiyon da çekildi filmin. Onu da göz atabilirsiniz. Aynı zamanda 1996 yapım olması lazım, emin değilim. Normal bir film uyarlaması da var. Yine aynı isimde, Matilda isminde. Mutlaka bakın, ben şuralara afişleri bırakıyor olacağım. <laughs> O kitapların, yani Charlie Çikolata Fabrikası ve Matilda kitaplarının yazarının yetişkinler için çok tatlı masalsı, çocuk öyküsüne benzeyen çok basit bir öykü kitabını buldum. Bir yemek masasında şarap tadımıyla alakalı geçiyor. Zaten kapakta da bunu gördüğümüz için söylüyorum. Spoiler vermeyeceğim. Yalnız hikaye gerçekten çok basit. Ama okuması keyifli. Ve İnka Yayınları'na gerçekten teşekkür etmemiz lazım. Çünkü kitap içi tasarımı çok güzel. Çok ince hacimli, böyle alıp elinize yarım saatte okuyabileceğiniz şekilde, puntolar da gerçekten çok büyük. Çok güzel bir basım yapmışlar. Çok teşekkür ederim. Çıtır çerezlik, böyle yarım saatte okuyabileceğiniz, içinizi rahatlatmak, çok içinizdeki çocukla buluşmak istiyorsanız <laughs> kesinlikle bakabileceğiniz ama aynı zamanda içinizdeki yetişkini de tatmin edebilecek bir kitap. Dediğim gibi çok aşırı bir beklentiniz olmasın dedim. Çıtır çerezlik. Basit bir hikaye ama çok güzel. Şöyle tekrar göstereyim. <laughs> Evet, Eylül'ün ilk biten kitapları bunlar. Şimdi çapraz okumadan devam edelim. Rezonans Kanunu yeni bitirdim. Yani Ağustos'un sonunda bitirmiştim. Doğru İstersen Olur kitabını aldım. Yine aynı yazara ait ve Rezonans Kanunlarına Göre Doğru İstemek isimliydi galiba. Bir kitabını daha almıştım. Önceki videolarda gösterdim. Bu kitabı bitirmeyi istemiyorum. Yani ağır ağır okuyorum. Yarısını geçtim aslında. Ama Her gün niyetimi kendime hatırlatabilmek için ve işte bir disiplin oluşturup istediğim her şeyi elde edebilecek bir bilinç yapısına gelebilmek için ağır ağır okuyorum. Tekrar tekrar döne döne okuyorum. Bu bir alışkanlık kazanma süreci çünkü benim için. O yüzden bunu aldım. Hatta Doğru İstersen Olur kitabını aldıktan sonra elim bir kitaba giderken, bir şey alışverişine giderken daha farkındalı olarak yaptığımı da fark ettim. Aynı zamanda minik minik alıştırmalarla bize diyor ki işte zihninizin istediğiniz her şeyi gerçek olabileceğine inandırmak için, yani zihni susturup bilinçli olarak hareket edebilmek için işte minik minik şeyler yapıp tesadüf olmadığını, istediğiniz şeylerin size gelebildiğini göstermeniz lazım diyor. Ve ben bunu bir süredir deneyimliyorum. Yani Ağustos'un ortalığı, yani Rezonans Kanunu alıp şu kitabı başladıktan sonra yani yaklaşık bir aydır falan diyebilirim. Bunu deneyimliyorum ve evet ufak ufak olan şeyleri gördüm. Mesela dişil enerji kartlarını hep almak istiyordum ama sürekli ihmal ediyordum, erteliyordum. Çok elzem değil falan diyordum. Sonra bir hediye olarak gelmesi beni çok mutlu etti mesela. En bariz örneklerinden biri. Zaten kitap bittikten sonra ayrıntılı bir inceleme yapacağız. Üzerine konuşacağım. Aynı zamanda şu an kitap bitmeden de zaten bir sürü reels, yani short video çekme fikrim var. Onların da hepsini daha çekemedim. Yarın falan çekeceğim. Bugünden itibaren parça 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 size gönderiyor olacağım. Eğer merak ediyorsanız ve dilediğiniz her şeyin gerçek olmasının nasıl bir duygu olduğunu deneyimlemek isterseniz, bende işe yaradıp yaramadığını birinci ağızdan duymak isterseniz kanalıma abone olmayı, Instagram hesabıma gidip oraya da bir takip atmayı, videoyu beğenmeyi ve kitapla alakalı sorularınızı bana bu tarzda kitapları önermeyi ihmal etmeyin derim. Yorumlarda buluşup sohbet de edebiliriz. Ya da isterseniz kanala abone olup diğer videoyu bekleyebilirsiniz. Şimdi çapraz okumadaki diğer kitabım Sanatçının Yolu. 12 haftalık bir kurs gibi düşünün bunu. Zaten birçok yerde denk gelmişsinizdir. Podcast önerileri için şuraya yine bırakacağım kapakları ve işte podcast sahiplerinin isimlerini. Sanırım benim bildiğim 2 tane var. İşte 12 hafta boyunca podcastlerle kitabı eşlik edecek olan <laughs> paylaşılmış içerik diyeyim var. Onları da dediğim gibi şuraya bırakacağım. Zaten şu an görüyorsunuzdur. Ben başlangıç kısmındayım şu an. Yani başlangıcı dün gece bitirdim. Hatta şurada yine bunu da short videolarla bu arada anlatıyor olacağım. Kitabın daha başlangıç kısmında bir sürü short video fikri not ettim. Bu da içinizdeki yaratıcıyla nasıl bağ kurabileceğinizi söylüyor. Hatta denemek istediğim çok güzel şeyler var. Bugün ilk etkinliğiyle başladım. Kitabın başlangıç kısmı tanıtım olarak geçiyor ve işte başlangıçtan sonraki kısımda ilk hafta başlıyor. Bugünden itibaren benim ilk haftam başlamış bulunmakta. Bu akşam ilk haftanın bütün içeriğini okuyacağım.
Yarından itibaren de bütün hafta boyunca o etkinlikleri yapıyor olacağım. Zaten yaptıkça sizi de güncelleyeceğim. Bunu böyle bir haftalık vlog gibi yapmayı planlıyorum. Bugünden itibaren işte okumayı bitirdikten sonra parça parça etkinlikleri yaparken sizi de açacağım ve güncelleyeceğim. Ve yani gelecek hafta pazartesi günde, bunu pazartesi çekiyorum ama siz salı izliyor olacaksınız. Pazartesi günü de paylaşacağım. Böylelikle siz de benimle beraber kitabı okuyabilirsiniz ya da işte kitabın işe yarayıp işe yaramadığını gözlemleyebilirsiniz. Size kalmış. Dediğim gibi ben sadece deneyimimi paylaşmak istiyorum sizinle ve bu şekilde daha motive olarak bunu yapacağıma inanıyorum. İlk başlangıç kısmında mutlaka yapmamız söylenilen iki şey var. Bunlardan biri sabah sayfaları. Her yerde görüyoruz. Son yılların en popüler olayı sabah sayfaları yazmak. Birçok içerik üreticisinde görmüşsünüzdür. Birçok motive olmanızı sağlayacak ya da hayatınızı değiştirmek istediğinizle alakalı okuduğunuz içeriklerde görmüşsünüzdür. Sabah sayfaları yazmak. Ben bugün başladım. Normalde 3 sayfa yazmayı öneriyor kitap ama ben 3 sayfayı ne yazacağımı bilemediğim <laughs> için sadece bir sayfa doldurabildim ama yavaş yavaş bunu alışkanlık haline getirip sonunda 3 sayfa yazabiliyor, belki de sayfalarca doldurabiliyor olacağımı düşünüyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Sabah uyanıp telefona bakıp ya da işte sabah uyanıp hemen elini yüzünü yıka, bir kahvaltı hazırlığına gir vesaire falan gibi saçma sapan bir rutinim varken bu sabah uyanır uyanmaz işte elimi yüzümü yıkayıp hemen defterin başına oturmak aslında bana bir tık daha iyi geldi. Ve gün içinde sık sık düşündüğüm bir konu vardı. Aslında bir iki konu vardı ama o konulardan bir tanesini şu an fark ediyorum ki deftere yazdıktan sonra bugün hiç düşünmemişim. Çünkü kafamın içinde dürüstçe itiraf edemediğim şeyleri bile oraya yazabiliyorum gibi bir durum var. Ve ilk günden bu etkiyi görmek gerçekten mucize gibi bir şey. Çok mutlu oldum bunu yaşadığım için. O yüzden de zaten bu kitabı sizinle beraber okumak istiyorum. Siz de aynı deneyimleri yaşayın, siz de benim hissettiklerimi hissedin diye. İkinci önerisi de yani mutlaka kitap boyunca ya da kitaptan sonra devam etmemizi istediği şey sanatçı buluşması. Bu sanatçı buluşması da başka sanatçılarla değil, içimizdeki sanatçıyla, içimizdeki çocuk sanatçıyla kendi başımıza vakit geçirebilmemiz. İşte doğa yürüyüşü olur, ne bileyim herhangi bir etkinlik olur. Yani ona haftada en az bir saat falan ayırmanızı öneriyor. Ben zaten çok fazla tek başıma vakit geçirmeyi seven bir insan olduğum için bu benim hayatımda rutin olarak yaptığım bir şey. Ve bunu çok seviyorum ve bunun dışına çıktığım zaman çok moralim bozuluyor. Hafta içinde birkaç günden fazla vakit ayıramıyorsam kendime gerçekten, yani vakit ayıramıyorsam dediğim baş başa gerçekten severek bir şeye odaklanarak hiçbir şey düşünmeden bir şeyler yapamadığım bir süre dilimi geçirirsem birkaç gün üst üste gerçekten bütün duygu durumum alt üst oluyor. O yüzden severek yaptığım bir şeyin yanına sabah sayfalarını da ekleyip üzerine daha bilinçli ve farkında bir şekilde yapmak sanırım Beni çok çok pozitif yönde etkileyecek diye düşünüyorum. Şu an size başlangıç kısmından başka şeyler anlatmayacağım. Çünkü o kısımları short videolar halinde paylaşacağımı söylemiştim. O şekilde yapacağım için hepsini anlatmıyorum. Yalnızca sizinle yapmak istediğim bir şey var şu an. Kitabın ilk haftası başlamadan önce... Bir saniye hemen bulmam lazım. Geçtim sanırım. Burada bir sözleşme var. Şöyle göstereyim. <laughs> İsterseniz zaten bu sözleşmenin fotoğrafını çekip Instagram hesabımdaki sanatçının yolu öne çıkanlarını da paylaşıyor olacağım. Oradan bakıp kendiniz yazarak kendi sözleşmenizi imzalayabilirsiniz. Bu sözleşme işte bu kitabı da 12 hafta boyunca gerçekten düzgün uygulayacağınıza dair böyle temsili bir şey ama sizi daha çok motive edeceğine inanıyorsunuz. Ben de buna inanıyorum. O yüzden bir de somut elle tutulur bir şeyi görmek, yani tamam kitabı aldım okuyorum ama uygulayacağıma dair somut bir şey görmek, her vazgeçiş anında tekrar dönüp bu sözleşmeye bakabiliyor olmak nedense beni çok motive edecekmiş ve ateşleyecekmiş gibi hissediyorum. O yüzden şimdi hemen tarih atıp başlayayım. Evet. Bugün ayın kaçıydı? 16'sı galiba ama yine de bir bakalım. Evet, 16 Eylül. Evet, ben sözleşmemi hallettim. <laughs> Ve an itibariyle birinci haftamız başlamış bulunmakta. Sanatçının yolu ileri yaratıcılığa giden spiritüel bir yol. Bu arada kitapta yazar tıkanıklığıyla alakalı bir şey vardı. Yazmak için çabalamadan sadece duyduklarımızı, yani zihninden geçenleri kağıda dökmekle alakalı bir kısım vardı. Ve ben bunu yıllar önce gerçekten iyi yazabildiğimi düşündüğüm zamanlarda, ne kadar iyi yazabildiğimi birileri okusaydı tartışılabilir bir şey olurdu ama şu an tek okuyan ben olduğum için <laughs> bunun ölçütünü sadece ben belirleyebilirim. <clears throat> Yazmayı bırakmadan önce ve gerçekten yazabildiğimi keşfettiğim zamanlarda, ki şu an öyle bir şey söz konusu bile değil. <clears throat> Tekrar başlamak istiyorum bu arada. Yaptığım şey buydu benim aslında. İçimden geçenleri döküyorum zannederken durup sadece duyduklarımı yazıyordum ve kitapta birkaç sanatçıdan bahsederek arabada ya da işte yürüyüşlerde ses kayıt cihazı taşıdıklarından bahsediyor yanında. Ve şöyle bir şey vardı. <laughs> Arkadaşlarım bana şey derdi işte, tam ben bir konuyla alakalı bir şey söylediklerinde, o zamanlar gerçekten günümün çoğunu yazarak geçirmeye çalışıyordum. Bir kelime ya da bir duygu söylediklerinde ya da bir kişiyi söyleyip neler hissettiğimle alakalı bir şeyler, daha yani edebi sayılabilecek bir şeyler yazmamı ya da söylememi söylediklerinde ben direkt gözlerimi kapatıp başlardım aklıma gelenler, ya daha doğrusu kulağıma fısıldananları söylemekle. Ve onlar da bana hep şey derler, şu an ses kayıt cihazı açmamız lazım çünkü sen söylediklerini gözünü açtığında hatırlamayacaksın ve biz ne kadarını aklımıza tutabiliriz.
Gerçekten o zamanlarki ateşimi tekrardan harlamak, gerçekten güzel şeyler yazabiliyor olmak, aynı zamanda içerik üreticisi olmak istediğim için de daha yaratıcı içerikler üretebilmek için içimdeki sanatçıyla bağ kurmak istiyorum ve yani içimdeki sanatçıyla bağ kurduğum dönemlerde ne kadar mutlu olduğumu, ne kadar özgür olduğumu, işte toplumsal tabulara, ne bileyim öğrenilmiş çaresizliklere ya da işte tersini savunduğumuz şeylerin negatif deneyimlerle tersini kabul ettiğimiz ama aslında doğrusunu kabul ettiğimiz ters kısım olmadığını bildiğimiz bir evremdeydim yani. Ona dönmeyi gerçekten çok istiyorum. Bu yüzden sanatçının yolunun bana çok yardımcı olacağını biliyorum. Aynı zamanda Doğru İstersen Olur kitabının etkilerinden biri olarak ben sanatçının yolunun bu kapağını bulamıyordum. Ve işte şu an bulunduğum yerdeki D&R'a da gittiğimde, başka D&R'lara gittiğimde de görmüyordum. Yani bulamıyordum. Saatlerce önünde vakit harcadığım o rafların arasında bu kitabı göremiyordum. İnternetten baktığımda işte şu an biraz şehre uzak bir yerde yaşıyorum. Her kargo firması buraya gelmediği için internetten söyleyemiyorum ve gördüğüm basımlar daha yeni basımlar ve bu kitabın işte benim kişisel bir kursum, kişisel bir yol göstericim olacağını bildiğim için de ikinci elden almayı da zaten istemiyordum. O yüzden bulmak çok zor olmuştu. Daha sonrasında işte aklımda sürekli bu vardı. Alacağım, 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 ilk fırsatta alacağım. Sonra yine aynı D&R'a gittim ve büyük bir <laughs> ihtimalle hep oradaydı ama benim gözüm hiç görmüyordu. Doğru isteyerek bu kitabı gördüm ve direkt aldım. Yalnız ben D&R'a girdiğimde şu indirimi var ya onun, işte ikinciye %50 indirim. Ve ben bu satış şeyine kapılıp sürekli ikinci kitabı almadan çıkmam. Yani yapıyorum bunu maalesef. Bu sefer dedim ki ikinci kitaba ihtiyacım yok. İhtiyacım olan kitap buydu ve aldım çıktım. Yani gerçekten istediklerimize odaklı bir hayat yaşadığımızda, daha çok teşekkür ve şükranda bulunduğumuzda gerçekten ruh halimiz de yenileniyor. İstediklerimize ulaşmamız da çok daha kolaylaşıyor. Bilmiyorum bakalım nasıl olacak bundan sonraki zaman. Dediğim gibi bu sanatçının yoluna başladığım ilk haftanın ilk günü. Bundan sonra her hafta sanatçının, yani 12 hafta boyunca sanatçının yolundan bir haftalık neler yaptık videosunu zaten göreceksiniz. Ara ara çapraz okumalara devam edeceğim. Diğer kitabına başlamak istediğim için, gerçi 12 hafta boyunca bunu okuyacağım için sanırım daha fazla doğru istersen olur tarzı bir şey okuyamayacağımı düşünüyorum. O yüzden bir süre, en azından bir 4 hafta falan bunu şu an bitirip normal kurgu kitaplarımı okuyacağım. Çünkü bu sefer çaprazda 3 kitap okumak beni çok zorlar. Çünkü gerçekten vaktim yok ve şeylerden kopmak istemiyorum, kitaplardan. O yüzden bunu bitirdikten sonra diğer bitirdiğim kitapları, kurgu kitaplarımı tek tek görebilirsiniz. <laughs> Ben kendime şey sözü veriyorum sürekli. Dedim ki, diyorum ki işte çok kitabım birikti bu arada. <clears throat> Burada okumadığım. Dedim ki uzunca bir süre kitap almama gerek yok. İşte sevdiğim ve istediğim, gerçekten almak istediğim kitapların hepsini topladım. Başka bir kitap almayacağım. Sonra doğum günümde işte tat kitabını aldım, işte enerji kartlarını aldım vesaire.
Dedim ne olacak? Sonra işte D&R'a gittim, şiir kitabını aldım falan. Hatta şiir kitabının yanında bir kitap daha aldım. Onu sanırım alışveriş videolarından birinde gösterdim. Şu an okumadığım için göstermiyorum. Derken kitap almaya devam ettim. Sonra bugün kendime dedim ki tamam, daha fazla kitap almak yok. Ama sonra şunu hatırladım. Medusa yayınlarını ben bulamıyorum. Buradaki D&R'a daha gelmediği için ve burada kitapçıların hiçbirinde bulamadığım için ve dediğim gibi hepsi burada vesaire gibi platformlarda da göremiyorum satışta. Daha düşmedi yani yeni basımları. Bir hafta, bir buçuk hafta falan oluyor galiba kitap satışa çıkalı. Kaç ya da Kal kitabı var. Şurada yine kapağını göreceksiniz. Onu bulamıyorum. Dedim ki D&R'a geldiğinde onu alacaksın. Boşuna kendi kendine söz verme. <laughs> Sonra bir kitap daha vardı. Aa, hangi kitaptı ya? Ha, çok güzel bir haberim var. Ben aşırı derecede Fatih Sever fanıyım. Ve Fatih Gezer'in yeni bir kitabı çıkıyormuş. Ya ben bu bilgiyi kaçırmışım. Ağustos'un 20'sinde falan galiba kitabın yazımını bitirdim, paylaşımı yapmış ya da Haziran'ın 20'sinde, emin değilim. Daha sonra da Melih Altuntaş'ın videosunda gördüm. Fatih Gezer'in yeni kitabının baskıya hazırlandığını ve yakın zamanda 2024 bitmeden önce çıkacağını söyledi ve ben havalara uçtum. Bu haberi nasıl kaçırdığımı bilemedim. Ve şimdi heyecanla onu bekliyorum. Diyorum ki orada kitaplar bitmeden yeni kitap almayacağım ama sürekli almak istediğim kitaplar geliyor. İşte Medusa Yayınları ilgimi çeken, gerçekten Medusa Yayınlarından çıkan bütün kitapları alacağım büyük bir ihtimalle ve beni hiçbir zaman mutsuz etmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü basımda tercih ettikleri kitaplarla alakalı olarak benim okumayı sevdiğim ya da deneyimlemeyi sevdiğim şeyleri bir arada topluyorlar ve zaten sadece kadın yazarlar basıyorlar. Yani onların basım bilinciyle benim okuma bilincim biraz çakışıyor. Yani bir şey bağdaşıyor. O yüzden beni hiç üzecek bir şey çıkmayacağına eminim. Bundan dolayı da bol bol <laughs> Medusa yayınları alacağım gibi duruyor ve 2024 bitmeden önce çok güzel kitapları arka arkaya çıkaracaklar gibi. Yani benim kitap almayacağım hikayem biraz yalan olacak gibi. Bakalım. Neyse, kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, benimle konuşmak istediğiniz kitap muhabbetleri, sohbetleri, konuları vesaireleri varsa onları yorumlara yazmayı, şu an gösterdiğim bu 4 kitapla alakalı bir şeyler soracaksanız onları ya da bana önerebileceğiniz kısa hacimli, kolay okunan güzel kurgu kitaplarınız, kurgu dışı kitaplarınız varsa hepsini açığım. Sizinle bir bağ kurmayı gerçekten çok istiyorum. O yüzden etkileşim bırakmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İyi okumalar. Görüşmek üzere. Aa, ben kapatamadım. Şuradan kapatayım.